Odasının ortasında duran bu gizemli kutu kendi kendine gelmiş olabilir mi? Ya içindeki şey kendi kendine oluşmuş olabilir mi? Vay canına! Ne kadar da düzenli tasarlanmış bir robot. Her parçası bir amaç için yerleştirilmiş sanki. Bakın, düğmesine basınca ışıkları yanıyor ve tekerlekleri dönüyor. İçindeki motorlar, kablolar ve piller ne kadar akıllıca birleştirilmiş. Bu küçük mekanizma bir plana göre hareket ediyor. Tıpkı bir mühendisin projesi gibi değil mi? Peki bu plastik ve metal parçaları hadi birleşip robot olalım demiş olabilirler mi? Bu mümkün mü? Elbette hayır. Bu robotun varlığı onu tasarlayan akıllı bir ustanın varlığını bize ispatlar. Şimdi de gerçek bir sanat harikasıyla tanışalım. Canlı bir robot, yani karınca. O çok daha gelişmiş değil mi? Oyuncak robot enerjisini pilden alır. Pili bitince durur. Karınca ise yiyeceklerden alır. Kendi enerjisini kendi bulur. Bu basit robot bile ustasız olmuyorsa ondan milyonlarca kat daha karmaşık olan karınca kendi kendine olabilir mi? Bütün bu düzenli işler sağır tabiatın, kör kuvvetin veya sersem tesadüfün işi asla olamaz. Karıncanın yaşaması için toprağa, havaya ve yiyeceğe ihtiyacı var. Tüm bu ihtiyaçlarını kim biliyor ve karşılıyor? Elbette. Karıncayı yaratan kimse, onun rızkını ve yaşam alanını da yaratan O'dur. Her şey birbiriyle bağlantılı. O yaratıcı, her varlığa en güzel şekli veren El-Musavvir'dir. O her şeyi bir planla yaratandır. O küçücük karıncanın rızkını unutmayan Er-Rezzak'tır. Ne kadar cömert ve merhametli değil mi? Robot bir insanın zekasını gösteren bir eser. Karınca ise Allah'ın sonsuz ilmini ve sanatını gösteren bir mucizedir. Bu muhteşem sanat eserlerini bize gösteren ve onları anlayacak aklı veren Rabbimize teşekkür edelim.
Elhamdülillah. Karıncalar gibi biz de çalışkan olmalıyız. Görevlerimizi en güzel şekilde üşenmeden yapmalıyız. Robotumuz bize emanettir. Onu korumalıyız. Karınca ise Allah'ın sanat eseridir. Ona asla zarar vermemeliyiz. Emanete sahip çıkmak ve sanat eserine saygı duymak güzel ahlakın bir göstergesidir. Eskiden karıncaya sadece küçük bir böcek olarak bakıyordum. Şimdi ise onda yaratıcımın sanatını görüyorum. Evren, okunmayı bekleyen bir kitap gibidir. Şimdi bir çiçeğe veya bir kuşa bu gözle bakmayı dene.